Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Emre Canko ile Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Emcan.
Hoş buldum, merhabalar.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi artık böyle 20.000 olan ana hesabımla oynamıyorum. Kendime 7-8 tane hesap açtım. Hepsinde de böyle Brawl Pass biriktiriyorum ve sizlerle videoda çekiyorum gençler. Bu artık son hesabım. Zaten oradan da Brawl Pass bitiyor. Oradan tekrar yeniden biriktirmeye başlayacağız. Daha fazla Brawl Stars'ın süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyorum. Şimdi boom dediğim oyun ekranımız geldi. Emrecan.
Ha,
Bak oğlum, bir aydır bu
ne yapıyorsun şu an?
hesapta kutu biriktiriyorum.
Evet.
Seninle şov yapmamız lazım. Sen
Hiç mi karakter yok hesapta?
hesabımda 14 karakterim var ama babalar yok kutuları biriktirdiğim için.
Ha, tamam.
Şöyle söyleyeyim Emrecan sana. Bir tane efsanevi istiyorum senden. Bugün hesabımı Emrecan'ın totemleri...
Abi yüzde kaç şansı var? Sen mega kutu bile açmayacaksın.
Bak Emrecan'ın totemleri çekiyoruz. Nasıl mega kutu açmayacağız? Şuralara bak lan.
Ha, var mı? Tamam tamam.
Bak bak bak. Bak bugün Emrecan'ın totemleri çekiyoruz arkadaşlar.
Tamam tamam.
Bakalım Emrecan hangi totemlerle kimleri çıkartacak. Ve Emrecan go. Nasıl başlayalım?
Evet Ümit abi. Ümit abi ilk başta bir 8. kutuyu aç.
Tamam, 8'i izledin herhalde.
Ben 8'den olur rakam.
Kardeşim dur.
2. 8. kutu diyorum bak 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. kutu buydu.
Aç bakalım.
İşte senin 8'de ne zaman şansın olmuş?
Bak tamam. Şimdi abi bununla karıştır, ilk mega kutuyu aç. Karıştır.
Karşıma ilk gelen.
Aynen.
Açtım. Hadi oğlum.
Aç onu. Bekle bir dur. Basma ama hemen.
Ama özür dilerim kardeşim.
Basma hemen ya.
Bir daha.
Totem bana ait, ne yapıyorsun ya?
<laughs> Söyle.
Sondan ikinci mega kutuyu aç.
En sondan ikinci. Oo. Tamamdır, bakıyoruz.
Abi gitme tuşu var yukarıda.
1, 2. Bekliyorum.
Hı. Bas.
Bastık. 5 dedi. Ağzını kırayım Emrecan. Batıracaksın hesabı.
Buldum buldum. Sondan 8'e doğru say, onu aç abi. Sondan 8'e doğru.
Vay arkadaş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Hadi.
Mega kutu denk geldi. Bastı.
Bas.
Basıyoruz ve 6 diyor. 6 dedi. Bas de basıyorum.
Bekle ben basacağım. Ben basacağım. Ben basacağım. Bir. Bas.
Oo, bastık ve Carl geliyor. Koca kafa Carl.
Süper Ender abi kötü değil.
Hoş geldin adamım. Sendeyiz.
Totem işe yaradı şimdi. Ümit abi yukarıdan üçüncü bak. En yukarıdan üçüncü büyük kutuyu aç.
Tamam.
Ya da yukarıda üçüncü.
1, 2, 3.
Hayır ama ilk baştan başla. İlk baş. Ya. Neyse tamam.
Açtık. 48 dedi. Cortladı. Şimdi
İlk başta üçüncü.
En baş.
Evet.
1, 2, şu. Bas de.
Aç. Bas.
Haydi oğlum.
Şimdi abi tüm şeyleri çıkar bir.
52 dedi be.
Karakter var mı burada?
Evet.
Onları aç bir ilk önce.
Arkadaşlar o zaman Surge'e hoş geldin diyoruz.
Çok güzel değil mi?
Evet, Surge'ümü aldım. Bir de o zaman Surge'ün kostümünü de alayım. Oy. Birinci hesabımda bile yok lan bu kostüm.
Oha.
Bu hesabımda var ama artık. Meşa Şövalye Surge. O zaman son olarak bir de şuradan kralımı alayım. Oh yeah.
Oğlum, bu çok iyi abi. Bu çok iyi ya.
Bitti kostümlerimiz.
Tamam.
Surge'ümüzü aldık reis.
Aç bir kutuyu ikinciyi. Aç onu hemen.
Açtım. Hadi oğlum. 5 dedi.
Ben sana bas dedim mi?
İyi de çok bekliyorum la.
İçine en ilk doğan mega kutuyu aç. Ya büyük kutu aç.
Açtım.
Büyük kutuyu aç. Evet tamam.
Geç kaldın reis.
Tamam.
Basıyorum. 5 dedi.
Ben dedim büyük kutuyu aç diye.
Tamam o zaman bir tane de büyük kutu patlatıyorum. Haydi.
Sondakini açsana abi. Bonusu aç.
Vay be, hiçbir şey çıkmadı. Bonus da yok ki.
Aç bunu. Bonusu var ya büyük kutu.
Yok, o açılmıyor.
Evet, tamam. Başka? Bir tane daha aç büyük kutu.
Tamam. Hadi oğlum. 51 dedi. Jortingen.
Geç bir tane daha. Bir savaş kutusu aç hadi bir tane de.
Bir tane de savaş kutusu. Mavi kutudan Leon. O hayatımda bir defa oldu be.
Bir kere büyük kutu aç. O zaman da oyunu bilmiyordum.
Bir de büyük kutu. Artık bir karakter çıkabilir mi baba ya?
Şimdi son aşağıdaki büyük, büyük kutuyu da aç sonra Mega'yı aç.
Ben boşuna bu kadar mı biriktirdim ya?
Ne yapayım abi çıkmıyor.
Vay arkadaş.
Dur şimdi çıkaracağım. Büyük kutu şimdi Mega'yı aç oradaki. Dur dur dur.
Haydi o zaman 6 dedi.
Ya.
Bas de basıyorum John.
Sen hangi karakteri istiyorsun bunu onu söyle.
Kardeşim Leon istiyorum. Bayağıdır çıkaramadım.
Leon'u boş ver. Benden sana bir Crow veya Spike bas.
Bastık. Oy.
Max da olur. Max da olur. Max.
Max geliyor arkadaşlar. Gizemli en zor çıkanlardan biri. Hoş geldin Max.
Hmm.
Evet, sendeyiz.
Büyük kutuların hepsini aç. Büyük kutuların hepsini aç ilk önce.
Tamam. Hadi oğlum. 99 dedi.
Hepsini aç. Dur, durmadan aç hepsini.
Hadi oğlum. Karakter çıkana kadar mı?
Evet.
Aha gelecek herhalde. Yok. 39 demiş. Karakter çıkana kadar aç dedi.
Aç.
Oha. Hadi.
Aç.
Yine bir şey yok. Hadi artık beni yorma. Evet, Emrecan aç diyordu. Biz de açıyorduk.
4 mü yazması lazım orada?
Hayır, 30 altın falan. Bir totemi yok aslında ya. Yanıp söndü mü olur. Vay arkadaş.
Mega kutu da var.
Şak şapır şıpır açıyoruz gençler. Parmaklarımız kanıyordu. Abi 2 dedi. Şaka mı bu ya?
Hadi artık.
Hadi ya bir çıkar artık sen de.
Ağlamak istiyorum hüngür hüngür. Ağlamak istiyorum. O kadar oynadık, kutular biriktirdik Supercell. Bunları biriktirene kadar ne kadar oyun oynadık. Kollarımız ağrıdı Supercell. Ne olur Supercell. Evet gençler.
Çıkmayacak.
Lan.
Çıkarana kadar dur baba. Yapacak bir şey yok. Bu senin işin abi.
Yanlışlıkla mavi açtık. Haydi bir mor daha. Artık mor kutucum. Hadi aslan parçası be. Aha geliyor sonunda be. John Baste John.
Ne istiyorsun?
Leon.
Crow bas.
Mor kutudan al sana fıçı geliyor. Bu fıçıyla Emrecan'ın turşusunu kuracağım.
Daril de güzel. <laughs>
Arkadaşlar Daryl geldi. Neyse en azından totem bitti be.
Ya ha doğru.
Yeni totemin neymiş kardeş?
Şimdi mega kutu kaç tane kaldı tahminen?
Var 4-5 tane vardır daha.
Tamam. İki tane mega kutu.
Na. 2 tane mega kutu.
Eğer karakter çıkmazsa büyük kutu çıkana, karakter çıkana kadar büyük kutu.
Of. Arkadaşlar bir mega kutumuz cortladı.
Bunlara karakter çıkmazsa full büyük kutuların hepsini açıyorsun. Hepsini.
Burada başka kalmış mı diye bakıyorum. Mega kutu burada bir tane var. Hadi oğlum.
Bunu açıyorsun, eğer çıkmazsa tüm büyük kutuları açıyorsun. Tamam.
Yandık.
Hadi bir hak daha veriyorum sana. Bir tane daha mega aç.
Bir mega kutu daha mı?
Evet. Yoksa hepsi bak Ümit abi beni dinle.
Buldum.
Beni dinle.
Tamam.
Kaç tane? İki, bundan sonra bir tane daha mega kutu açıyorum sana. Eğer ikisinden de karakter çıkmazsa oyundaki tüm kutuların hepsini açıyorsun. Savaş kutuları da dahil.
Hadi oğlum.
Aç.
5 dedi.
Tamam, son hakkın mega kutunu da kullan.
Son hakkım mı?
Evet, çıkmazsa tüm mega kutu, tüm savaş kutularının hepsini açıyorsun.
Ağlayacağım. Hadi lan. Ne?
Evet, tüm kutuları aç. Ben odaya gideyim mi çağırırsın beni?
Hayır gitme.
Aç hepsini.
Boom.
Karakter çıkana kadar değil ha, normal. Ya da efsane çıkana kadar.
Oğlum
Tamam, efsane çıkana kadar.
karakter çıkana kadar diyelim lan, yoksa çok saçma olacak.
O zaman tamam hadi öyle olsun.
Tamam, bunu da açıyoruz. Yine parmaklarımız kanayacaktı. Hadi oğlum. Gönder bakalım.
Ya
Supercell'cim kurtar beni. Supercell'cim kurtar beni. Açıyorum bitmiyor.
ben de bir oyun açayım ya.
Evet açıyorum bitmiyor gençler. Haydi bakalım. Nerede kalmışız? Burada. Boom. Vay arkadaşım. Hadi reis. Evet buradan da cortladık. Buradan da cortladık. Buradan da cortladık. Gelmiyordu kimsecikler.
Hayır ama bak sen niye mega kutu açıyorsun çaktırmadan?
Ha yoldaki hepsini aç demedin mi?
Hayır ya, mega kutuları açma.
Tamam. Hadi o zaman devam. Hop.
Burası da cortluyordu. Bakıyoruz. Bitirdik Emrecan'la.
Tamam şimdi mega kutuların hepsini aç.
Abi bitirdik lan 70.
3 abi dur dur. Kaç tane mega kutu kaldı?
Bakıyorum 1.
Bir mi?
Evet.
Sana son cezanı söylüyorum.
Tamam.
Bu mega kutudan eğer karakter çıkmazsa rozetlerin hepsini açıyorsun.
Daha var ya, dur bakalım. Hadi oğlum.
Tamam.
Kalan mega kutulardan bir tane çıkaralım bari.
Tamam çıkmazsa tüm rozetleri açıyorsun.
Tamamdır. Hadi oğlum. <laughs> Ya yeter. Yine çıkmadı. Başka mega kutumuz kaldı mı?
Ya.
Neredesin?
Altın var orada, altını açmamışsın bak.
Hani? Hah. Nerede mega kutular?
Bak açarız. Sen totem yapmamışsın ki sana, ben niye karakter?
Bitirdik reis be.
Tamam acıdım hadi açma onları da boş ver.
Bak daha kupa yolum var istersen. Dükkanda bir şeyler var.
Dükkana gir gir ben mega kutu aç.
Bence şu mega kutuları bir coşturalım mı?
Hangisi? 4 tane mi?
Şunu özel teklif.
Aç. Aynen. Ucuz lan. Niye o kadar ucuz abi?
Ya arada bir geliyor özel teklif olduğu için. Bas de.
Bas.
Hadi be. 6.
Parayla alınca hemen veriyor bak.
Bas de John.
Crow King bas. Crow K.
Bastık ve Nani.
Bu ne la? Bu ne?
İlk destansımızı çıkarıyoruz. Nani nani.
Portekiz'e giden mi bu?
Adam Nani'yi bile tanımıyor ya.
Kim bu?
Evet reis, sendeyiz.
Bu yeni geldi değil mi?
Çok da yeni değil. En yeni Surge.
Baba krallar bıraktı Brawl Stars'ı da çıraklara bıraktık. Bas.
Bastık. 5 dedi be. Evet.
Emrecan Ümidi oyunda en çok noob. Bas.
Bastık. Yine 5 dedi. Hadi John.
Dur gücü hissediyorum. Bas. Özel.
Bastık. Yine 5 dedi. Bir tane mi kaldı, bitti mi? Vay be, burayı da bitirdik.
Bitti.
Ama daha şeyimiz var, kupa yolum var.
Ama çıkardık karakter. Oyunda mega yoksa açma. Mega aç sadece.
Ama işte mecbur yoldan ilerlememiz gerekiyor. Şöyle kolta verdim.
Ya.
Dur. İlk kutumuz Jort.
Bundan çıkmasın bir zahmet.
İkinci kutumuz. Hadi oğlum, mavi kutudan Leon. O niye bir daha olmuyor ya?
Olmaz abi. Oyunu bilmiyordun ya. Oyun veriyordu sevin diye.
Evet, Tik'i de alıyorum o zaman. Yeni savaşçımız da Tik oluyor.
İyi çıktı abi bugün karakter ama.
Yani fena az daha da iyi olabilirdik ama şansımız yoktu bugün ya. Haydi o zaman oğlum. Yok.
Jortingen.
Mega kutuyu sen açtıracaksın reis.
Tamam.
Bastı.
Maç bir.
Bak tam alkışladığımda bas.
Tamam.
Üçten geriye say ama lütfen.
Tamam. 3, 2, 1.
Ya senin alkışını. Evet, bir tane kutumuz kaldı gençler. Onu da açıyoruz. Ve 2 dedi. Her şeyimi açtım bitirdin Emrecan.
8 biti aç da bari çok karakter çıkardım yazarsın başta.
Her şeyimi açtım bitirdin Emrecan. Şuna bak, 70 seviye kupa yolunu nasıl bitirdik biz lan?
Harbi la.
Halen inanamıyorum.
Sadece iki tane karakter.
O zaman kardeş 132 altınımız var, bir şeyler daha yaptır be.
Neyse güzeldi.
Mega kutu mu alalım?
Yo. Yo. Ben seni şu an iflas edeceğim. Geri gel. Geri gel. Buradan kostümlere gel. Kaçma oradan hemen.
Tamam. Ya bence mega kutu açalım. Belki karakter. Dur bir oranlarımıza bakalım.
Bak oradan. Bir tane çıktı. Bir tane.
Aslında Süper Ender %1.20'si. Lan biz çok az karakter çıkarttık ya. Neyse işte Emrecan'ın trollü.
Aç hadi bir tane aç. Aç mega kutu aç. Aç mega kutu.
Bastı.
Bas.
Yok ya, bu noob'la oyun oynanmaz ya. Bu kadar bir insanın bu kadar kötü totemleri olamaz ya.
Ben ne yaptım ya? Dinlemedin ki abi, altın kalmış mesela.
Arkadaşlar savaşçılar diyoruz. Tick 1, Daryl 2, Carl 3, Nani 4, Max 5 ve Surge 6 karakter çıkarttık.
3 tane karakter herhalde.
Bunun iki tanesi zaten garanti çıkan karakterdi. 4 tanesini kutudan çıkarttık. Aferin Emcan ya. Acayip totemlerim vardı hacı. Bir yıldır oynuyorum oyunu. Bunlar için miydi? Başaramadık abi.
Neyi başaramadın? Neyi?
<laughs> Başaramadık.
Ama ben bir şey yapmadım.
Arkadaşlar o kadar 70 seviyeye kastık.
Ben basmadım çünkü.
Bunlar çıktı ama ben bu hesabımı yine kasacağım. Bir dahaki Brawl Pass geldiğinde artık oranlarımız da arttı. Daha güzel karakterler çıkartacak.
Tabii ben temizledim. Sıradaki totem yapan iyi olacak değil mi? Ah.
Emrecan'a teşekkür etmiyoruz. Süper bir beğeni patlaması <laughs> yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Buraya koyduğum videoyu izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.